Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mavi Oyun. Bugün arkadaşlar sizlerle Adopt Me oynuyoruz. Bugün sizlerle değişik bir evdeyim çünkü arkadaşlar ben videoyu başlatmıştım ve videoyu yanlışlıkla kapatmışım sonradan. Arkadaşlar biliyorsunuz ki mantar ev alacaktık 1100 TL'ye. Ben 1100 TL'ye ev aldım gördüğünüz gibi ve tam tamına 5000 lira param bitmiş ama 3940'a inmiş arkadaşlar bitirdikten sonra. Arkadaşlar o yüzden şimdi 3940 inmemiş, 3300'e inmiş. Ben evdeki her şeyi sattım yukarıdaki. Burayı ikiye böleceğim arkadaşlar. Yarısı oturma odası, yarısı yatak odası olacak. Zaten odada eksik şeyler yapmıştım. O yüzden evet, bariyer yazıyorum, yazamadım. Bar, ir, er. Yazamıyorum, Allah kahretsin. Espitür, bariyer, bar, ir, er. Ben niye yazamıyorum? Uzatmayalım biz bence. Wood yazalım, belki çıkar. Helal olsun, çıkmadı. Niye çıkmadı lan? Nereden çıkıyordu ki o? Soru. Neresiydi o? Bar, ir, er. Bar. Bar yazınca çıkıyor. Ha. Bariyer. Tamam, okey, şimdi kaldı. Daha büyük bir oturma odası yapacağım kendime. Geçen bölüm küçük küçük olmuştu. Bence buraya ikişer tane şöyle. Arkadaşlar evimizin üst katı biraz küçük olduğu için böyle zorlanıyorum. Yoksa evi döşerken bir şey sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Ama yani evi ben büyük ihtimalle... Ya bu arada arkadaşlar videonun başında söylemeyi unuttum. Arkadaşlar ayın 22'sinde yani pazartesi günü, şu an ben ikinci ekranımdan bakıyorum. Evet, pazartesi günü arkadaşlar ben pazartesi ayın 22'sinden 25'ine kadar video atmayacağım. Niye olduğunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Çünkü tatile gidiyorum. Tatile gittiğim için de orada video atamayacağım için, çünkü kasamı oraya, bilgisayarımı oraya taşıyamam. O yüzden arkadaşlar öyle yapacağım. İşte zaten şey de koymamıştım. Pet yemek yeri falan da koymamıştım. Çok eksiği olmuştu evin. Evi boyamayı da unutmuştum. O yüzden bir daha yapmaya kararlandırdım.
Hemen living room bedroom'a gideceğim. Bedroom'dan hemen save yazacağım. Ve bu koltuğu koyacağım. Gayet güzel bir koltuk. O yüzden mavi rengini koyuyorum. Okey oldu. Ama ben baştan evi boyamak istiyorum, duvarlarını. Evin duvarlarını bu renge, aşağısını zaten beyaz yapacağım her zaman. Tamam, aşağıya var para harcamak zorunda kalmadım. Şimdi bir daha bedroom'a gidiyorum. Bedroom. Rux halı. Bir tane şöyle deluxe'tan değil, modern halıdan koyuyorum. Çıkıyorum buradan. Transkan. Şuraya bir tane transkan gider. Şuraya koyayım. Evet, şimdi tablet. Buraya koyacağım çünkü arkadaşlar kasa koyacağım, biliyorsunuz ki çok büyük bir şey koymak istemedim gördüğünüz gibi. Storage, yani bu, onu da buraya koymayı planlıyordum. Ama çevirip de koymayı planlıyorum. Bunu böyle alıyorum. Buraya koyuyorum bunu. Evet, gece oldu. Akşam oldu. Çok karanlık oldu. Onu da koyarsa buraya bir tane koyabileceğim. Gördüğünüz gibi ama maviyle boyayayım. Ben buraya Just yazıyorum. Ve buradan 100 liraya koyuyorum. Koydum. Ve pet. Neyse boş verin, hemen şuradan bakarım. Pets. Pet yerine pet yatağını hemen benimkinin yanına koymuşum ama onunkinden yok. O yüzden şu köpek kulübesini koyacağım buraya. Arkadaşlar bence daha şık duruyor. Şimdi de yemek yeri olarak tabii ki de bu sefer çok pahalı, en pahalısını koymayacağım. Şunu koyacağım. Moderni. Tabii tam tersine koymazsak güzel olur. Tabii ki de boyamamız lazım bunları. Bu masa boyanıyor mu? Boyanmıyor. İyi, bunu da boyayayım. Boyadım. Arkadaşlar bence güzel bir yer yaptım. Ama tabii ki de ışık yok. Işık koyacağım buraya bir tane. O yüzden lamp yazıyorum. Hangi lamptan koymuştum? Bundan modern lamp.
Nereye koyayım? Şuraya bir tane koyayım. Bir tane de ben ters koymuşum televizyonda, helal olsun. Değil mi? Hayır, televizyon düz koymuşum. Ben şimdi ters yaptım. Hı, tamam. Bir tane lamba yetmiyor yalnız. O yüzden biraz şöyle bu tarafa doğru çekeyim. Bakın olmuyor. O zaman lamp bunu yazıyorum. Buraya da koyuyorum yani bir tane şöyle. Bunun üstüne. Bence oldu mu? Buraya olmadı. Buraya da böyle küçük bir şey koyayım. Buraya da şöyle bir tane penguen koyayım. O da aydınlatır. Hayır, penguen de iyi aydınlatıyor. Hemen şöyle çevireyim. Şöyle. Bence güzel aydınlatma yeri de yaptım böyle. Bence gayet güzel bir yer yaptım. Şimdi gelelim videomuzun sonuna. Bir dahaki videoda tam tamına 3000 liraya geleceğim. Para kasmayacağım. Ve 3500 lirayla gelebiliriz arkadaşlar. Ya da bilmiyorum. Yarın değil mi? 3000 lirayla gelelim biz yarın. Yani arkadaşlar bugünlük videomuzun burada sonuna gelelim. Bu video mesela tam tamına 5 like istiyorum. 5 like gelirse daha doğrusu 6 like istiyorum. Çünkü 17 abone artık ulaştık. 6-7 like isteyebiliriz inşallah. 6 like istiyorum. 6 like gelirse bunun daha hızlı serisi gelir. Aslında evet, daha çok hızlı geliyor. Hafta sonları arkadaşlar benim şu an ikinci bilgisayarım geldi. Kasayı vermiştim. Oyun indirmiştim Minecraft. Hafta sonu cumartesi pazar eğer kardeşimle girebilirsem belki de hafta sonları Minecraft çekebilirim. Güzel olabilir böyle arkadaşlar. Bence güzel olur. Şimdi gelelim videomuzun sonuna. Hafta içi her zaman Adopt Me. Arkadaşlar burada bir videomuzun sonuna geldik. Daha çok böyle video istiyorsanız kanalımıza abone olup like atabilirsiniz. Bay bay.